Evet arkadaşlar, bugün artık birkaç gün boyunca isteklerle biraz ara verdik. Makine tamirimizi gösterdik, yağlanmayı gösterdik. Şalvar istediler, şalvarı gösterdim ama şalvarı bir tane de değişik aradan e, böyle yuvarlaklı şalvar varmış. Bir de onu gösteririm inşallah kumaşla. Onu kumaşla dikip hem kendime de dikmek istiyorum. Açıkçası ben de hiç kendime dikmemiştim. Şimdi bugün kıyafet yapalım. Bugünkü videomuz biraz kıyafet olsun. Şimdi bugünkü kıyafetim normalde yarasa kollu olacak. Ama evinizde belki yarasa kollu kıyafetiniz yoktur diye. Benim mesela geçenlerde kesmiş olduğum bu kıyafetten yarasa kollu kıyafetim var. Ama sizin evinizde yoktur düşüncesiyle yine ben normal bir kıyafetten yarasa kol göstereceğim. Ve göstereceğim kıyafette bakın buraya kadar şöyle bakın kolu yarım tutacağız. Buradan sonrasını aşağıdan e, eklemeli. İster büzgü yapabilirsiniz, farklılık istiyorsanız, ister pileli, araya şöyle kollar var mesela lastikli olup şu kısımda. E, ben düz de takabilirim. Bunu e, size kalmış, istediğiniz gibi yarıdan sonrasını farklı da yapabilirsiniz. Şimdi alt kısmımızda bu kıyafetimiz biraz uzun. Ben bunu bol pantolonlarla yazın giyeceğim. Çünkü burası, bu kumaşımız yazlık kumaş. O yüzden biraz kısa yapmayı düşünüyorum. Ve altında şöyle yuvar ovallik yapacağım. Açıkçası ben biraz basit şeyler seçmeye çalışıyorum. Çünkü gördüğüm kadarıyla genelde takipteki e, genel kişilerimizin hepsi yeni dikişe başladıkları için hepsine yönelik dikiş öğrenmelerini çok istediğim için biraz basit şeyler dikelim. Evet, şimdi kıyafetimizi kumaşımızın iki katlı, bakın iki katlı kumaşımızın ortayı böldüm. Orta kısmına kıyafetimi yerleştirdim. Neden? Çünkü yine yarasa kollu yapacağım için bu şekilde yapıyorum. Önlü arkalı yapsaydım önü buraya koyacaktım, arkayı karşıya koyacaktım. Fakat yarasa kollu yaptığım için ortaya yerleştirdim. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle düzgünce yerleştiriyorum. Bu kıyafetim uzun. Bu kıyafetimin boyuna göre ayarladım. Şimdi ilk önce her zamanki gibi ne yapıyoruz? Kıyafetimizin etrafından dikiş, makina dikiş çizgimizi yapıyoruz. Her zaman söylediğim gibi. Makineden dikeceğimiz bu dikişimiz. Şimdi bu kolumuz takla kol olduğu için ve ben bu kolu daha şöyle düşük bir kol ve bol kol olmasını istediğim için bakın bunu kol altımdan şöyle yapayım. Mesela siz de ölçün. Kol altından ben şöyle de yaparım. altı santim. Bakın altı santim aşağıya doğru Çiziyorum. Şimdi bu takma kol. Yarasa kol olduğu için bakın kol altından buraya takılmayın sakın. Yarasa kol yapacağınız için kol altından ayarlayın. Şimdi üst kısmı da şimdi şöyle yapayım. Normalde omzum şöyle ayarlayayım. Ben ilk önce şurada çizerek size göstereyim. Bakın. Şimdi kol çok çapraz olduğu için burası çok düşük olması gerekiyor. Oradan çizemezsiniz. İlk önce normal kıyafetinizin omuzdan, bakın omuzdan doğru, omuzdan doğru tutun. Mezronuzu omuzdan doğru yerleştirin. Size bakın böyle bir ölçümü gösterecektir. Ben kıyafetten yaptığınız zaman kıyafet biraz hani kıyafetten mutlaka çizin ki kafanız daha yatsın. İlk önce kıyafetten doğru çizin. Bakın ben şöyle yukarıya doğru, omzuma doğru, omza doğru çiziyorum. Bakın şimdi bu kıyafetten gelendi, yani çaprazdı. Ben bunu yarasa kol ve biraz daha böyle dökümlü aşağıya doğru düşündüğüm için kol genişliğime bakıyorum. Bakın şöyle, şu genişliğim önemli. Eğer ki bir de mesela kolunuzdan şöyle yapayım. Şu kısmı ölçün. Ölçtüğünüz yerin şu kısmı ölçtüğünüz, mesela kolunuz, ben biraz daha geniş olsun istiyorum derseniz, mesela ben diyelim ki kolumun şurasını ölçtüm. Ne geldi? Şöyle bakayım. Evet. Ben gözlüğümü takmadan işe başlamışım. Çok özür diliyorum. Şöyle bir gözlüğümü takayım. otuz altı. Şimdi diyelim ki ben kolumun şurasına baktım. otuz altı geldi. Eğer ki burayı daha geniş istiyorsanız bunu aşağıdan biraz daha aşağıdan çizebilirsiniz. Bu yine size kalmış. Yani kolunuzun ölçüsünü çizin. Ben kolumdan daha geniş dursun istiyorum dediğinizde alttan biraz daha şöyle aşağıya kayabilirsiniz. Şimdi ortamızı, evet, şöyle ilk önce arka kısmı, arka yaka kısmını ayarlıyorum. Bakın ortayı belirliyorum. Bir önceki yarasa kolda yaptığımız gibi. Şimdi bakın arka, hani yarasa kolda bir önceki videomuzda yapmıştık ya, arkayı şöyle, burası arka kısım. Ortayı yine belirledim. Bakın ön yaka kısmımı da işaretliyorum. Çünkü buradan iğneyi, şimdi normalde bu zaten arkanın. Bu şu üstteki, şu üstteki aslında önün. Yani biz arkayı, bunu arkaya geçireceğim ve çizeceğim. Şimdi şöyle kaydırmayayım. Bunu düzelteyim. Bakın şurayı önümü şöyle işaretleyeyim. Ön kısmı. Burası orta. Şöyle ortayı işaretleyin.
Hani ben biraz daha basit, size rahat, kolaylıkla dikebileceğiniz bir şeyleri seçmek istiyorum. Çünkü çoğunlukla yeni başlayan arkadaşlarımız olduğu için biraz modeller yapmaya çalıştım ama baktım ki çok fazla dikişe yeni başlayacağız, sizinle öğrenmek istiyorum diyenler var. Onlara yönelik çalışmak istiyorum. Şimdi bakın, kolu yaptık, yakayı yaptık, ön yakamı işaretledim, arka ensemi işaretledim. Omzumun payını işaretlememe gerek yok, yarısa kollu ama çok kafanıza takılırsa şu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi, şimdi bakın, bunun önü düz. Mesela düz kullanmak istiyorsanız şuraya kadar e, biraz daha uzun yapıp yırtmaçlı yapabilirsiniz. Bakın ben size bir kıyafetten birkaç kıyafet anlatmaya çalışıyorum. Şuradan işaretlersiniz mesela veya daha uzun yapıp yırtmaç yapabilirsiniz. Ben kendimce bu sefer farklı olsun. Bunun da yuvarlağını bakın. Şimdi benim bitiş yerim burası aslında. Bakın bitiş yerim burası. Şimdi bitiş yerim burası. Bakın ben buraya üç santim, unutmayın etek uçlarında her zaman söylüyorum üç santim yeterlidir. Çünkü çevirme payında üç santim dikiş güzel gösterir. Ama çok böyle ince oldu ya, çok böyle kumaşınız yetmedi, hani bir şey diyemiyorum ama eğer ki kumaşınız yeterliyse mutlaka alt ucundan, gerçekten ben bunu ilk başta başladığımda ben de sıkıntı yaşıyordum. üç santim çok daha güzel olduğunu gördüm. Hem dikişi güzel gösteriyor üç santim. Şöyle üç santimi yaptım. Şimdi ben burayı önden yuvarlak istiyorum. Bakın yana doğru, hani böyle tunikler var ya dışarıda. Şimdi ben ön ortadan, bakın ön ortadan, ön ortadan şöyle tutacağım mezromu. Bakın cetvel kullanmıyorum. Özellikle herkesin elinde olamaz diye. Herkes de bulunamaz diye. Hem mezroyla daha düzgün, açıkçası daha da düzgün oluyor. Hem santimleyebiliyorsunuz. Bakın. Şimdi gördüğünüz gibi ben burayı şöyle yuvarlayacağım. Yani bu kısım şöyle arkadan gelecek. Burayı yuvarlayarak keseceğim. Yani şimdi ben buraya ovalimsi çizdim. Aslında normalde bakın şöyle de şöyle de düşünüp şu şekilde de yani tutabilirsiniz. Şöyle de yapıp bakın şöyle yuvarlayıp şu şekilde de tutabilirsiniz. Yani mezrunuzu şöyle yuvarlayarak da tutabilirsiniz. İsterseniz şöyle yapalım. Yine ben ikinci bir çizgi daha yapayım. Bir tane de fırfırlı yapacağım bundan sonrakinde size göstereceğim aşağıda. Çingene eteği soran oldu. Hem o e, soran arkadaşa Hem misal olsun. Bakın şöyle biraz daha, biraz daha ovalimsi istiyorsanız şurayı şöyle kalınca çizelim. Şöyle çizelim. Yani burası yuvarlak olsun. Şöyle yaptık. Şimdi bakın burası yan dikişimiz dediğim gibi. Eğer ki dediğim gibi oval yapmayıp dümdüz yapmak istiyorsanız yanda şu kadar yeri ölçün, mezurunuzla kendinize ayarlayın. Yırtmaç yeri yapabilirsiniz. Bu yine size kalmış. Ben iki yönlü anlatmak istediğim için. Şimdi yarasa kolda hani dikim yaptığımızda yarasa kol kıyafetteki gibi kıyafetimi alıyorum. Şimdi burayı iyice görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şimdi bakın her zaman söylüyorum. Kesme payı burası dikiş payımız. Buradan dikiş dikiliyor. Kesme payı ayarlıyorum. Eğer ki dediğim gibi her zaman söylüyorum. Dikişe yeni başlıyorsanız arkadaşlar kesinlikle şu payınızı çok fazla tutun. İnsanlık hali. Yeni başladığınız için bir sıkıntı yaşarsanız, oldu ya bir problem yaşarsanız bu verdiğiniz pay sizi kurtarır. Yani oldu, yanlışlık yaptınız. Pay içeride az kalır. İkisini beraber sülfüre yapabilirsiniz. Bu payı da kullanabilirsiniz. Veya çok dar geldi. Bu pay sizi kurtarabilir. O yüzden mutlaka dikiş payını biraz fazla tutun. Eğer dikişe yeni başlıyorsanız. Şimdi mesela bu kıyafeti genç kızlarımız çok sevebilir. Onlar isteyebilir. Şurası da aynı şekilde şöyle aslında şöyle yuvarlamamız gerekiyordu. Şöyle kesim yerimizi ayarlayayım. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi ben ne yapıyorum şu an? Yarısını kesiyorum. Kıyafetimizin paydan yarısını kesiyorum. Bakın burası öndü. Şöyle yapalım. Öndü. Buranın hemen işaretini de koyalım. Birleştiği zaman bu yakayı da kesmiş olalım. Şimdi burayı da keselim. Şöyle ben bile biraz kolda aşağıda biraz fazlalık vereyim. Şöyle. Evet. Bakın ben şimdi şuradan bile biraz yine fazla keseceğim. Biraz daha belki kıvırırken çok kısa kalır korkusuyla biraz daha payımı fazla veriyorum. Bakın bu siz de uygulayabilirsiniz bunları.
Şimdi burası da bana çok önemli. Neden? Çünkü kolumun kalan yarımını bu aşağıdan alacağız. Evet arkadaşlar, nereye geldik? Tam ortaya. Şimdi alıyorum. Tam ortadan. Şöyle yapalım. Çizgi altta kalmasın, size göstermek amaçlı. Şöyle yapalım. Evet, kıyafeti ortadan bölüyorum. Şimdi bakın çizdiğimiz yer ortayı, bakın şurayı, ortayı çok iyi ayarlayın. Şu kısmı. Dediğim gibi rahat kesim ve size kolay dikiş öğretmek amaçlı böyle bir model yine seçtim. Hem e, açıkçası günlüğe çok rahat, hem daha rahat giymek için özel bir kıyafet değil. Günlükte rahat rahat kullanabileceğiniz, çocuklarınıza, genç kızlarınıza kesebileceğiniz. Bakın şimdi kolun katlı yeri şurası, burayı çok önemli. Şuralar çok önemli. Denk getirmelisiniz. Evet, bakın şimdi. Gördüğünüz gibi kıyafetin bir yarısından öbür yarısını yapacağız şimdi. Aynı şekilde paydan kesiyoruz. Amaç dikiş öğretmek. Dikişi nasıl öğretebiliriz? Rahat, basit, kolay kesimli kıyafetler size dikişi daha rahat öğretir. O yüzden bu tür bir kıyafet seçmek daha güzel. Ben şurayı alayım. Ekrana denk geliyorum. Bazen farkında olmadan, o yüzden şöyle geriden geriden çekmek istiyorum. Evet. Geriden geriden kendime tutaraktan. Eskiden annem makası sesi gelmeli. Terzi dediğin derdi makasın keserken sesinin gelmesi gerektiğini söylerdi. Eskiler daha tabii ki bu tür şeylere dikkat ediyor. Şimdi biraz kesemiyorum kameranın önüne gelmeyeyim diye ama bazen. Evet arkadaşlar. Evet bakın kıyafetimiz şu anda zaten ortaya çıktı. Şimdi şöyle öbür taraf katlıydı. Şurayı alalım. Kolun ağzı katlı kısma gelmiş. Evet, bunu da kesiyorum. Bakın şimdi kolu şöyle ikisini beraber düzgün olsun diye hafif içeriden alacağım. Çok hafif şöyle düzgün olmaması için. Eğer burada çok Hoş duracak beğenmezsem, ben çünkü bunu gördüm, hoşuma gitti. Ee, çok şey olursa ona göre de buradaki koldaki darlığı oluşturabiliriz. Şimdi açıyorum bakın. Açıkçası şu anda kıyafet bitmiş bir durumda. Şimdi ikiye böldüğümüz için şöyle yapalım. Bakın. Şimdi bu kıyafetimiz. Şimdi yakayı yapalım. Yaka için dediğim gibi bakın sadece önü. Bakın arkayı değil. Bakın şimdi önü keseceğiz. Arkayı şöyle yapalım. Arkayı ilk önce işaretleyelim. Çünkü kestiğimiz zaman önü. Bakın ben size hep pratikte neler yapacağınızı gösteriyorum. Hemen toplu iğneyle şu şekilde işaretleyeyim. Bakın kaldırdığınızda hemen şöyle arkanın ortaya kadar yerini işaretledim. Burası da arka. Şurayı da şöyle yapıyorum. Bakın. Aa, bu iğnelerle her şey çok basit yapılabilir. Şöyle hemen arkayı da şöyle yuvarlağını çiziyorum. Orada da bir hafif meyil yapacağız. Şimdi öne alıyorum. Bakın öne alıyorum. Ortalıyorum. Çizdiğiniz yer bakın. Çizdiğimiz yer. Çizdiğimiz yerden şöyle tutuyorum. Çizdiğimiz yer. Bakın şimdi çizdiğimiz yerden eğer şöyle çok şey varsa çok açık olabilir düşüncesiyle şöyle biraz daha yukarıya almak istiyorum. Hem de biraz yuvarlamak istiyorum. Olur ya hani biraz açık kalabilir. Şöyle şimdi onu da payla. Unutmayın çizim yeriniz burası. Payla. Yani döndürme payını hesap ederekten şu şekilde döndürüyoruz. Evet, ne yaptık? Ön. Şimdi arkayı keselim arkadaşlar. Ortaladım. Ortaladım. Arka şöyle yapalım. Arkamızda dediğimiz gibi ben çok açık sevmiyorum. Ama eğer ki oldu ya, siz biraz daha oyuntulu isterseniz bakın şöyle oyabilirsiniz. Bu da sizin elinizde. Mesela çok fazla açık isteyen arkadaşlar, herkesin çünkü kendine göre bir giyim şekli vardır. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu oyuntu size kalmış. Ben çok fazla oyuntu yapmayacağım kendime. Şimdi açıyorum. Evet. Tekrar size göstermek için şöyle bir göstereyim.
Evet bakın şu an kıyafetimizin yakaları. Şimdi bakın e, çok yukarıda kaldı. Eğer kapalı gelirse diye ben yine işaretimi koydum. Ben yakayı aşağıya da indirebilirim. İlk önce biraz boğazımda bakacağım çok mu dayanıyor diye. Çünkü bazı arkadaşlar mesela çok boğazına dayanarak isterdi ben dikiş dikerken. Ben de çok mesela boğazıma dayandığı zaman kıyafeti kullanamam. O yüzden ona bakacağım. Eğer çok dayanırsa yine işaretimi yaptım. Boğazımdaki yaka açıklığımı biraz daha açacağım. Şimdi kıyafetimizin dikimi. Bakın. Göstermiş olduğum, şu an çizmiş olduğum yerlerden kıyafetimiz dikilecek. Şurası ön kısmı. Şimdi eğer ki mesela ben bunu bir videomda daha göstermiştim aslında ama şöyle yapayım tekrar size de. Şu sabunları çok sert bir şekilde, bakın çok sert bir şekilde şöyle çizelim. O kadar sert olsun ki karşı tarafa vurduğumuz zaman, bunu bir videoda göstermiştim ama bir kez daha göstereyim. Ben e, Felis'ime açıkçası bu dikiş tanıtımı için ayarladım. Bütün bayan arkadaşları davet ediyorum, herkesi. Oradan hem reklam yapıyorum hem anlatıyorum durumu. E, YouTube kanalım olduğunu. Pantolondan başlanılması gerektiğini herkese izah ediyorum dikişe başlamalarında. Çünkü neden pantolon? Orada da cevabını verdim. Pantolonda lastikli pantolon gösterdiğim için ilk dikişe başlayan arkadaş yaka yok, manşet yok, hiçbir şey yok. Düşünün. O yüzden daha yani dikişe başlayanlar için rahat bir dikiş öğrenme pantolondur. O yüzden pantolondan başlamanızı tercihimdir. Bakın şimdi ne yapacağım? Şöyle karşılıklı koyacağım. Ben bunu bir videomda aslında tarif ettim ama bu videomda da tekrar yapmak istiyorum. Belki yeni katılan arkadaşlar videoda kaçırmış olabilirler. Videoları mutlaka sonuna kadar izleyin. Her kademesinde bir şeyler anlatıyorum arkadaşlar. Tek tek anlatıyorum çünkü. Bir e, kaydırma yaparsanız, kaydırma yaptığınız zaman yarıda kalan, bakın orada anlatımımı kaçırabilirsiniz. O yüzden videoları tam tamına izleyin. Şimdi şöyle geriye çekileyim. Evet, eşim böyle çekerken uyarıyor. Öne geliyorum kameranın. Şöyle bakalım. Eğer güzel bir sabununuz varsa çıkar. Ben de evden. En son da evden yaptım zaten. Baktım aldım aldım. Olmadı. Ee, şuradan. En sonunda evdeki bir sabundan yaptım. Bakın. Şöyle kumaş çok ince olduğu için yapışıyor. Bakın çıktı. Karşı tarafa da şu şekilde şöyle koyayım, tekrar bir düzelteyim. Siz de görmüş olun. Sabun, dikiş yerim çıktı. İşte bu arkadaşlar. Bakın.
Yani şimdi ne yapıyoruz? Şimdi dikeceğiz. Makinaya bakın. Şimdi burası tersten başlamak zorunda kalırsınız. O yüzden sabun bu tarafta ya. Şöyle yapın. Ben hani aşağıdan da dikebilirsiniz. Sorun değil. Hani buradan da, ama makina bu taraftan olduğu için ayağı böyle koymanız lazım. Ama yok kaydırmam olur derseniz bakın iğne. Ben iğneliyorum. Dediğim gibi her seferinde yeni başlayanlara teyerleyin diyorum ama bakın yaptığım iğne şekli teyer gibi hiç çıkmaz. Payımı görüyorsunuz. Neden bu kadar fazla bırakıyorum biliyor musunuz? Sizler çok yeni olduğunuz için yeni, ben yeni başlayacağım diyen arkadaşlara bu payı mutlaka bırakın. Yanlış yaparsanız, kaydırırsanız bu paylar sizi dikiş dikerken kurtarır. Evet. Benim dikim yerlerim. Şöyle göstereyim. Makinada dikeceğimiz yerler. Şöyle kameranın önüne tekrar atayım. Şimdi karşı tarafta çıkan yerleri, belirtilerine bakın. Zaten çıktı. Hani bunun dikimini göstermeme pek gerek olduğunu düşünmüyorum ama uyarı yaparsanız, istiyoruz derseniz dikim olarak da gösteririm. Ben çeker kenara koyarım. Yok biz çekim hali, çünkü bazen dikimini çok isteyenler oluyor. Aslında bunun artık dikimini göstermek çok tercihim değil. Çünkü yarısa kollarda bakın yerler belli. Evet, dikiş yerlerimiz. Bakın dikiş yerlerimiz. Buralar dikiş yerlerimiz. Şimdi şöyle kapatmadan kolu şöyle getirelim. Evet, kumaşta bakın ben bunu hem yesin hem de farklı kullanmak için yaptım. Şöyle iki, iki kol birden keseceğiz. Kumaşı dörde katlıyorum bakın. Bu iki, bu da iki. Dörde katladım. Şimdi şöyle yapalım. Büyük tarafını alalım. Büyük tarafını aldım. Kolumun ucuna yerleştiriyorum. Bakın şöyle. Kolumun ucuna yerleştirdim. Şimdi kol boyunuz ne kadarsa, kol boyunuz ne kadarsa omuzdan ölçün. Ben kıyafetimin kolunu koyayım. Siz ister omuzdan ölçün. Evet, şimdi bakın kıyafetimi omuzdan bakın yakayı ayarlıyorum. Yaka yeri, omuz, çizdiğim, çizdiğim kol yerleri koyuyorum. Kol boyumu bakıyorum. Kol boyum şöyle baktığım zaman neresiyse bakın kol boyum çiziyorum. Sonra bu kısmı devam ettiriyorum.
Şu şekilde devam ettiriyorum. Gelen kısmı şöyle devam ettiriyorum. Bakın şimdi burada dikiş yapacağımız için burada en azından bir bir santim buraya girecek, bir bir santim buraya girecek. O yüzden şimdi kol boyumdan o birer santimleri şu şekilde fazlalık veriyorum. Şöyle fazlalık vereceğim. Şu şekilde. Şimdi bunu şöyle de yapabiliriz. Şimdi benim yetmedi. Bakın kumaşım bu e, çevirme payıma yetti. Yani benim şu anda kolumu çevirme payıma yetti. Şöyle yapalım. Şimdi burada çok fazla yok ya. Şu arada bakın şu arada fazlalığım var. Onu buradan vereyim. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şuradan. Şurası zaten şöyle yaptığımızda birleşme yeriydi. Buradan evet bakın şuradan iki santim. iki santim. Evet. Birleşme dikiş yerini koydum. Yani arada birbirine birleşirken hani dikişe girecek ya, buradan da girecek, buradan da girecek. O zaman tam buraya gelmiş olacak. Bu dikiş payı olacak. Şimdi şöyle tutalım. Bunu da gösteriyorum. Bakın şöyle tam çizgilere denk gelsin. Evet, şimdi oldu. Şimdi kolumun kalan kısmını kesiyorum. Burası çevirme payım. Biraz daha fazla tutayım. Evet. Şuradaki payım biraz sıkıntıya girdi. Aşağıda daraltabilirim. Bunu biraz o taraftan tutsaydım olurdu aslında. Şunu ben e, biraz daha şu taraftan tutarak çizeyim. Şöyle yapayım. Bakın. Şöyle yapayım. Evet. Şöyle de yapabilirim. Ben bunu açıkçası kendim kaydırmamışım. Böyle de yapıp şimdi ben size göstermek için ben burayı ayarlarım. Tekrar şuradan çizebilirim. Yani şöyle yapabilirim. Bakın o tarafı kesmedim zaten. Şurayı şöyle tekrar, evet. Şöyle yapalım. Çünkü yanda eğer ki pay olmazsa çok sıkıntıya girerim. Bakın bu benim için bile geçerli. Sonra alt üst beraber olmaz. Ve çok kötü bir görünüm olur. İçerideki dikişte de kötü bir görünüm olur. Şimdi burayı hemen şöyle düzelttim. Bakın şöyle düzelttim. Şimdi benim için daha iyi oldu. Evet. Şimdi payda kalmış oldu. Evet. Bakın sizin önünüzde doğruyu, eğriyi, yanlışı göstererek yapıyorum. Şöyle burada onun düzeltmesini yapalım. Şimdi aynı şekilde bak payıma bakıyorum. Payım ne kadarsa yukarıdan gelen. Evet. Bu da kol işlemimiz.
Bakın arkadaşlar. Evet, kolumuz şu şekilde yapalım. Şöyle birleştirelim. Şimdi kolumuzu da size göstereyim. Bu şekilde. Şimdi şurada şuradaki birazcık payda sıkıntı var. Onunla birleşsin. Evet, çünkü aşağıda yaptığımız. Evet, gördüğünüz gibi. Kolumuz da böyle. Evet arkadaşlar, bunlar da burada birleşecek. Bu da yarasa kollu, önden yuvarlak, çok basit, rahat bir tunik size gösterdim. Bunu kısa da yapıp etek üstü de yapabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Beni takip edin. İnşallah hiç dikiş bilmeyen arkadaşlarımla birlikte ben inanıyorum ki herkesin dikiş dikeceğine. İnşallah hepinize yardımcı olacağım. Hayırlı günler diliyorum. Abone olmayı unutmayın.